Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Handan'layım. Makarnamız var, salatamız var, biberimiz var. Handan'a da şey verdim arkadaşlar. Gel göster kız. Dünden kalan dolmalarım da vardı. Onu da verdim. Yesin kızcağız. Hem biber hem patlıcan dolması. Ne yapalım? Allah ne verdiyse bunları yiyoruz. Makarna bu arada dünden kalmıştı. Yapacak bir şey yok. Ben hiçbir yemeğin israf etmiyorum. Değil mi kız Handan?
Nil çok seviyorum arkadaşlar. Nenemine geldim, oturmaya geldim.
Aferin. Afiyet olsun. Beni takip etsinler mi?
Etsinler canım.
Yorum yapsınlar mı?
Yapsınlar.
Bak bundan da vereyim sana. Ekmek de var ya arkadaşlar, çıtır çıtır.
Sıcak ama. Sıcak çıkmış.
Evet, sıcak ekmek aldım.
Bunun içine tereyağı düşeceksin.
Bak, biberi böyle kabuğunu soyuyorsun. Böyle. Aha, soydum. Başucuma koydum diyerekten. Uuu, ne kadar sıcak. Aa, arkadaşlar. Sana vereyim mi ben?
Alırım.
Ben.
Bunu şuraya koy ya. Bunu şuraya koy.
Ekmeğin arasına koyayım. Bak soydum bunu çünkü. Dikkat et, biraz sıcak. Al. Arkadaşlar Handan benim için özel bir çocuk. Çok da seviyorum. Evimin hemen karşısında oturuyor. Beni de seviyor. Geliyor devamlı böyle. Oturuyoruz, video çekiyoruz. Oynuyoruz, çay içiyoruz, değil mi? Ya bana da yoldaş oluyor. Şöyle döneyim ki. Bu daha iyi herhalde. Ha. Çekecek kimsemiz olmadığı için böyle yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biraz sıcak, dikkat et. Kola da var ya, buz gibi.
Güzel. Klimayı mı açtın? Güzel olmuş.
Değil mi? Serin içerisi. Bakın arkadaşlar. Ulan burası çıktı kız. Bunun başı niye çıktı? Biz sonunu çıkarttık derken başı çıktı. Neyse, Allah'tan soydum. Var ya arkadaşlar, sabah kahvaltıyla duruyorum. Saat şu anda nereden baksan 8.
Senin de akşam olacak değil mi?
Ne yiyeceğimi şaşırdım artık. O kadar acıkmışım.
Sen hadi.
O dolmayı ısır bakayım elinle. Elinle ye bakayım hadi. Boş ver kibarlaşmayı. Ha, tut ya. Aferin öyle. Ye gitsin. Salatayı da kaşıkla limonlu limonlu ye. Boş ver. Allah ne verdiyse. Kusura bakmayın. Size Pekin ördeği sunamadık. Kuzu çevirme sunamadık. Kebap sunamadık. Elimizdeki olanlar neyse onu yapıyorum.
Evet. Allah ne verdiyse onu yiyoruz.
Her şey çok pahalı arkadaşlar. Ne yapayım ya? Vallahi çok pahalı. Ne alacağımı da şaşırdım artık. Ne yapacağımı da şaşırdım. Ama ara sıra arkadaşlarımın evine de gideceğim. Oradan video çekeceğim. <laughs> Ara sıra beleşe getirmek lazım. Onlar hep bana geliyor da ben onlara gitmiyorum.
Ama sevgili mi?
Daha Handanlara bile gitmedim. Anası beni davet etmedi.
Canlı yayın açsana izleyelim.
Buradan anasına sesleniyorum. Beni video çekiyorum aşkım. Açacağım. Birazdan açarım, merak etme.
Ben birazdan kafeye ineceğiz.
Ha?
Kafeye. Senin şu an çalışıyor mu? İşte mi?
Önümdeki bitecek ha.
Yiyorum zaten.
Yersin değil mi?
Hı.
Kız biber vereyim biraz daha.
Hı. Şey.
Biberi o kadar güzel yapmışım ki arkadaşlar var ya. Fırından ekmek de aldım sıcacık. Taze taze gidiyor vallahi. Normalde bu makarna bu kadar doğranmaz, kırılmaz. Ben kırdım salak gibi. <clears throat> Bu arada ne olur beni takip edin, yorum yapın. Beni sevenler bana burada destek verin. Aman tek kazancım burada. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Zahmet verip bir şeyler yapıyorum. Siz de beni lütfen izleyin, yorum yapın. Ne diyeyim artık yani. Yaparsanız sevinirim. Allah razı olsun derim. En fazla diyeceğim şey bu.
Dolma güzel mi?
Sen mi yaptın?
Yarın da şöyle patatesli taze fasulye yapmak istiyor canım. Ya bulgur pilavı. Pirinç pilavından fenalık geldi. Bulgur pilavı yapabilirim şöyle. Salçalı. Düşünüyorum daha. Daha belli değil. Ne yapayım kuru söyle. Ezan okun aziz Allah. Ezan okunduğu zaman aziz Allah de. Tamam mı? Unutma. Çünkü bize bu nimetleri, bütün güzellikleri Rabbim veriyor.
Ekmek. Ekmeği mi?
Yo, ekmeğim var aşkım. Unutma bunu. Tamam. Ye ye. Hiç salata yemiyorsun.
Yiyorum ya.
Hiç görmüyorum. Kola içmiyorum. Ye aşkım ye. Karnını doyur. Çekinme. Of of. Rabbim bugünümüze de şükür olsun. Bence dünyanın en güzel sesi ezan sesi gerçekten. İnsan o kadar huzur veriyor ki. Rabbim ezanlarımızı susturmasın.
Kedi mi?
Yemeyin, bir şey olmaz.
Alsana kediyi.
Yemek yiyoruz ya şimdi, bekle.
Kedi.
Yok. Ezan okurken yemek yiyorduk ya, sanki kendimi iftarda hissettim.
Ben de öyleyim.
İftar açıyoruz zannettim var ya.
Ben de öyleyim.
Hiç muhabbet etmiyorsun Handan.
Ne diyeyim arkadaşlar, Nil Ulusoy beğenin. İyi insan.
Yok kız, ben mi etmiyorsun?
Şimdi.
Takipçilerim bir şey demek istiyor musun?
Yok. Ne diyeyim, takip etsinler hepsi yani. Ne oldu be? Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey yok ya kız. Aa,
Utanıyorum senden.
yok aşkım ya bir tane.
Ha, doydun mu sen?
Hı?
Doydun mu?
Şükürler olsun.
Yani.
Doymaz mıyım? Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bizden bu kadar. Rabbime şükürler olsun. Bugün de doyduk. Rabbim olmayanları da versin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yani destek verirseniz seviniriz. Handancığım bir şey diyeceğim mi?
Yok, sağ ol.
Hepinizi öpüyoruz. Allah'a emanetsiniz.